Bu arada bu yeni giysi güzelmiş babuşko. Evet evladım. Şimdi gidiyoruz. Tamam o zaman şimdi. İçeriye girdik. Ve bu element tam burada. Bu katta yani. Bu katta. Hadi gidelim. Dur. Bir keresinde normal hızında yürüseniz. Elementçik. Hu. Neredesin sen element? Hu. Sana ihtiyacımız var. Buralarda olduğunu biliyorum. Benden hiç kaçamazsın. Nereye gitti bu? Bu ne? Peki bu nasıl hissettiriyor? Ah! Açtı ya. Bir de onu elemem. Oh, çok çok şey. Sanırım tetanos olacağım. Dur bir dakika. Buralarda hiç kimse yok be. Çıkıyorum ben ya. Amigo. Ne oldu be? Element nerede Şakir? Bir yerlerde aradım aradım ama hiç yerde yok be. Eyvah. Görev başarısız oldu herhalde. Şakir ne oldu? Niye çıktın? Element'i aradım aradım ama hiçbir yerde yok be. Nasıl yok? Ama burada saklanıyordu. Evet. Orada saklanıyordu ama yoktu. Eyvah. Görevimiz başarılı olmadı. Galiba kaybettik. Kötülük kazanacak herhalde. Şakir elementi bulamadı. Zaten yoktu. Of, ne yapacağız? Kadın çıkabiliriz. Ay arkadaşlar, dur. Ne oluyor ya? Kule sallanıyor oğlum. <laughs> Sezar. <laughs> Ah! Lan kimim? Yukarıya çıkmamız lazım. Evet. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. <laughs> Hadi. Şunları bir halledelim. Ah, patron benim üstüme doğru geldi. Ah. Hadi beyler gidelim. Sen büyük olduğun için sana ihtiyacım var ve babama da ihtiyacım var. Şunu bir devirelim. Ah, karakter kardeşim. Anam. Arabayı ezdiler. Şimdi Hadi bakayım. Bulduk onu. Ah, ne oluyor ya? Hayır, düzeliyor. Hey, bunu yaptığınız çok büyük bir hata. Gelin. Ah. Tam şuraya doğru saklanayım. Gelin çocuklar. Gel babişko. Ama nasıl gireceğim? Evlat. Ben başaramayacağım evlat. Bina yıkılırsa bana doğru gel. Tamam babişko. Tamam, şunları da hallettik. Tamam, hallettik. İşte budur be. İşte geliyor. Al bakalım. Ya o neydi ya? Hayır. Shishmantabuka. Necmi, iyi misiniz? Olamaz. Shishmantabuka. Hayır. Necmi dur. Shishmantabuka dur. Bırakma beni. Dur. Aman Allah'ım. Necmi abi. Şişman tavuk abi. İyi misiniz? Olamaz. Nasıl olabilir bu? Hayır. Sen benim en iyi abimdin. Olamaz. Hepsi bayılmış. Ne yapacağız şimdi?
Video devam edecek beyler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın neyse. Hadi hoşçakalın.